Svensson. Şimdi pasını aktarıyor. Kanada oynadı. Larsson. İçeri kesti. Bir kafa. Savunma önde yakalandı. Bir kontra atak fırsatı olabilir şimdi. O noktada bir top kaybı. Evet, şimdi gördüm tabelayı ve ek süre dört dakika. dört dakika daha oynanacak mücadele. Beşiktaş zamanı oynayacak bu dakikalarda artık kuşkusuz.
Yani olması gereken o.
Evet, avantajı korumak isteyecek. İleri oynadı. Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Evet, mücadeleden galip ayrılıyorlar değerli izleyiciler. Karşılıklı atakların ve pozisyonların olduğu müthiş bir maç izledik desek yanlış olmaz. Kalecilerin devleştiği bu mücadelede kazanmayı bildiler. Evet, bugünkü maçı nasıl özetleyebiliriz sevgili Çağatay Hocam?
İki takım oyuncuları da oldukça güzel mücadele etti. Karşılıklı atakların ve zaman zaman top kayıplarının olduğu bir mücadeleydi. Fakat bana soracak olursan çok güzel bir mücadeleydi Arda.
Kesinlikle hocam, ağzına sağlık. Evet, sizlerden ayrılmadan önce sevgili hocama, değerli hocama yorumları için, yorumlarıyla maça renk kattığı için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Arda.
Herkese mutlu günler diliyoruz efendim. Esenlikle kalın.
Came in and you're looking like a
P E S FIFA Global stüdyolarından hepinize mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum sevgili Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dile Immobile! Atak çok iyi gelişti. Topu da iyi taşıdılar ancak final vuruşu olmadı.
Göztepe. Mputu. Top el değiştirdi. Rafa Silva. Bindirme geldi şimdi soldan. Sürüyor topu. Güzel ilerliyor. Tijanic. Hacı Ahmedoviç. Birisi sonuç verdi. Top el değiştirdi. Kanada oynadı. Mputu. Vuruşunu yaptı. Ters müdahale. Karar faul.
Karar doğru.
İsmail Köybaşı. Yuan. Göztepe geçen maçtan bir puanla ayrılarak ligdeki konumunu korumuştu. Evet, karar faul. Şansını deniyor şimdi. Dışarıda top out. Matsuki. Aktaramadı pasını. Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi bir karşı atak hazırlığı. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. Doğan. O nokta tehlikeli olabilir.
Taha Altıkardeş. İkili mücadeleyi kazandı orada. Immobile. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Siyah beyazlılar golü buluyor. Çok büyük sevinç var. Büyük coşku var tribünlerde. Aradığı golü buluyor Beşiktaş. Orada bir anlık hatayı affetmedi ve yazdı golü. Beşiktaş ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır şimdi.
Golün geleceği çok belliydi. Adamlar uğraştılar, uğraştılar, attılar. Evet, şimdi bir sıfır öndeler.
Evet, skor bir sıfır. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Evet, heyecan dozu yüksek bir maç oluyor. Şimdi Immobile. Top oyun alanı dışına çıkıyor. Geçit vermedi orada. Mputu. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır, maç devam ediyor. İlk yarının son düdüğü. Evet değerli izleyiciler, ikinci yarıda tekrardan görüşmek üzere. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Beşiktaş ilk yarıyı önde tamamlayarak soyunma odasına mutlu gidiyor. İkinci yarıda farklı bir formasyonla çıkabilirler. Ve evet, tekrar birlikteyiz. Uduokhai, Masuaku ve Gedson. Beşiktaş geçen hafta puan koparmayı başarmıştı ligde. Bu istikrarı sürdürmek istiyor. Zeynudinov, Matsuki, İsmail Köybaşı, Taha Altıkardeş, Doğan, Tijanic, Hakem oyunu durdurdu, karar faul. Mputu. Evet, hakem faulü tespit etti orada. Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden. Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor. Kafa vuruşu. Olmuyor. Sonuçsuz kalıyor. Ve Chamberlain. Kademe yerinde şu an. Kalecinin kontrolünde top. O noktada devam ettirdi hakem. Sürüyor mücadele. Doğan. Evet Çağatay Hocam, güzel maç oluyor.
Güzel maç oluyor vallahi Arda.
Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Hadji Ahmedoviç. Gedson Fernandes. İstediği noktaya gitmiyor pas. O noktada daha iyi. Pozisyon çok net değil. Gözler hakeme döndü. Evet, faul tespit ediyor hakem o noktada.
Bu karar tartışılır gibi Arda.
Koray Günter. Mputu. Biraz da olsa umutları var gibi görünüyor değil mi hocam?
Sevgili Arda, futbolda her an her şey olabilir. Birazcık inanmaları gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Koray Günter. Taha Altı kardeş. Doğan. İleri oynama düşüncesi. Top onda kaldı şimdi. Doğan. Rafa Silva süratle ilerliyor. Mputu. Tijanic. İyi karşıladı rakibini. Pas yerini bulacak mı? Ve Gedson. Immobile.
Matsuki. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor. Maç bitiyor. Evet, müthiş bir mücadeleyi geride bıraktık değerli futbol severler. Kıran kırana bir maç izledik desek yanlış olmaz. Ancak gol bakımından kısır bir mücadeleydi. Tek golün olduğu bu maçta ben Deniz Arda Emin Zevkliler. Sürçülisan ettiysek affola. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Nasıl bir profil çizdiler sence hocam bugün sahada?
Yani iyi niyetliydi.
You're nothing but an ex, expired, exit from my life. An ex, expired, exit from my life. I don't need your love, I don't need your heart. Was poison from the start. An ex.
PES FIFA Global stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi koltuktaki yerlerimizi aldık. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda müthiş bir atmosfer var. Taraftarlar yerlerini aldılar. Gerçekten coşkulu bir atmosfer var değerli izleyiciler. Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Pozisyonu takip etti, dikkatli o noktada. Kodro. Bir top kaybı orada. Zeynudinov. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Jetson Fernandez. Bir pas. Şimdi Rafa Silva. Önemli pozisyon.
Kodro. Chamberlain. Zeynudinov. Şans arıyor orta için. Kaleciyi zorlamayan bir top oldu. Beşiktaş geçen haftaki mücadelede üç puanı koparmayı başarmıştı, hatırlayacaksınız. Aynı istikrarı sürdürmek istiyorlar kuşkusuz. İleri uzattı. İçeri aktarıyor şimdi. Önemli bir pozisyon şimdi. Müthiş yükseldi. Olmuyor. Rafa Silva. Ve Masuaku. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Zeynudinov. Immobile. Hakem düdüğünü çaldı, faul. Kaleyi bulmuyor şutu.
Etkili bir ataktı.
Etkiliydi hocam. Badu Ndiaye. Semih Güler. İleri oynadı. Pas yerini buldu. Maxim. Hacı Ahmet. Düdük geldi, karar faul. Faul ve serbest vuruş. Ve Rafa Silva.
Badu Ndiaye. Rafa Silva. İyi sürükledi orada. Rafa Silva. Şut şansı. Şut şansı. Nereye gitti? Gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Siyah beyazlılar golü buluyor. Çok büyük sevinç var. Büyük coşku var tribünlerde. Aradığı golü buluyor Beşiktaş. Daha iyi olamazdı golün zamanlaması hocam.
Kesinlikle.
Çok kritik bir zamanda geldi gol.
Evet.
Bakalım şimdi neler olacak.
Kesinlikle.
Beşiktaş ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır şimdi. Gaziantep Futbol Kulübü top çeviriyor, iyi top yapıyor fakat topu ileri taşımalarını istiyor artık taraftarları. Gedson Fernandes öne doğru uzatıyor. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor değerli futbol severler. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Beşiktaş ilk kırk beş dakikayı bir sıfır önde kapatıyor. Soyunma odasına mutlu giden taraf oluyor. İlk yarı skoru bir sıfır. Ve ikinci yarı başlıyor. Gaziantep Futbol Kulübü son zamanlarda aldığı olumsuz sonuçlardan dolayı eleştirilerin odağı oldu değerli izleyiciler. Bu anlamda toparlanmak istiyorlar. Özellikle taraftardan yönetime çok büyük yapılan müdahale faul. Gol! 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 Öyle güzel vurdu ki kaleciye çok da şans bırak.
O vuruşta. Tribünler coşkulu. Müthiş bir gol. Direkt gördü kaleyi. Estetik bir vuruş çıkardı ve sonucunda golü buldu.
Harika gol.
Kesinlikle hocam. İkinci devreye golle başlıyoruz değerli izleyiciler.
İkinci devre fırtına gibi başladı desek yalan olmaz.
Size son derece katılıyorum hocam. Fırtına gibi başlıyor ikinci yarı. Usta işi, kalite kokan çok güzel bir gol atıyor.
Gerçekten de öyle. Çok güzel attı.
Gaziantep Futbol Kulübü skora denge getiren, skora eşitleyen golü buldu. Masuaku içeri kesti. Kritik bir müdahale geliyor. Beşiktaş topu tekrar kazandı. Şimdi pasını aktarıyor. Zeynudinov. Şimdi Chamberlain.
Faul.
Evet, karar faul. Topun gerisinde gözünü kaleye dikti. Immobile. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon. Evet hocam.
Daha iyi bitirebilirdi.
Kesinlikle gerçekten çok etkili gelmişlerdi. Badu Ndiaye. Emre. Uzun oynadı. Doğrudan en geriye. Emre. İçeri sokulmak için top çeviriyorlar fakat savunma açık vermiyor şu dakikalarda.
Savunma çizgisi, kademe gayet iyi.
Hata sürdürüyor. Svensson savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Müdahale zamanında. Dubin. Ve Rafa Silva. Ters müdahale, karar faul.
Karar doğru.
Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden. Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor.
Uzaklaştırdı. İçeri doğru. Top dışarıda. Semih Güler öne doğru uzatıyor. Tempo düştü maçta biraz. Badu Ndiaye ileri uzattı. Okereke. Gaziantep Futbol Kulübü yine aynı bölgede top kaybı yaptı. Geri kazanma çabası. Topu ileri bölgeye uzattı. Tehlikeli olabilir. O noktada iyi sürükledi. Rafa Silva ve bir şut. Harcıyor fırsatı. Kaçıyor fırsat. Emre. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. Immobile. Ve bir şut. Topu gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırıyor. İleri oynadı. Kodro. Ya şimdi ya hiç denilen anlardayız. Son atak girişimleri artık. Svensson. Sağ kanada bir pas. İyi ayak koydu orada. Maxim. Hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor. Maç bitiyor. Evet, güzel bir mücadele izledik. Herkes sonuçtan memnun değil ama iyi bir oyundan fazlası vardı sahada desek tabiri caizse yanlış olmaz. İki takım hocasının taktik savaşlarını izledik. Maç berabere bitti. Evet, bugünkü maçı nasıl özetleyebiliriz sevgili Çağatay Hocam?
İki takım oyuncuları da oldukça güzel mücadele etti. Karşılıklı atakların ve zaman zaman top kayıplarının olduğu bir mücadeleydi. Fakat bana soracak olursan çok güzel bir mücadeleydi Arda.
Kesinlikle hocam, ağzına sağlık. Evet değerli futbol severler, bugünlük bizlerden bu kadar artık. Değerli hocam, size de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Arda.
Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, şen kalın.